Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim. Bu programımızda Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun sultanlarından bir tanesinin kısaca hayat öyküsünü anlatmaya çalışacağız. Tabii daha çok dini boyuttan, İslami boyuttan, mezhebi boyuttan aktaracağız. Ee, bilindiği gibi Sel- Büyük Selçuklu İmparatorluğu özellikle İran'da kuruldu. Ee, ilk sultanı e, Tuğrul Bey'di. Tuğrul Bey, Selçuk Bey'in torunudur. Selçuk Bey İran'da yaşamıştır. İran'da bir takım beylikler kurmuştur. Ama bütün İran'a hakim olamadı. Onun oğlu vardı Mikail adında. Mikail genç yaşta vefat etti. İki tane oğul bıraktı. Birisi Tuğrul, diğeri de Çağrı. Selçuk Bey'in vefatından sonra yönetimi Tuğrul Bey aldı. Tuğrul Bey İran'a hakim oldu. İran'ın büyük bir bölgesine hakim oldu ve Selçuklu İmparatorluğu'nun da ilk sultanı Tuğrul Bey oldu. Tuğrul Bey kendisinin oğlu yoktu. Bundan dolayı kendisinden sonraki veliaht olarak Çağrı Bey'in, yani kardeşinin oğlu Alparslan'ı tayin etti. Şu bizim e, tarihte bildiğimiz meşhur Alparslan. Bunların hepsi zaten Oğuz Türklerinden geliyor. İşte bizim Anadolu'daki Türkler de, bizler de genellikle Oğuz Türklerinden oluşuyoruz. Alparslan Tuğrul Bey'den sonra sultan olarak, şah olarak, padişah olarak yönetime geçti. Ve hepimizin bildiği gibi bin yetmiş birde Anadolu'ya ilk giren komutan oldu. Bizanslılarla savaş yaptı ve Malazgirt'te onları yendi. Böylelikle Anadolu'nun kapıları Türklere, Müslümanlara açılmış oldu. Tabi Alparslan yaşadığı dönem içerisinde birçok oğlu vardı. Bunların içerisinden en bilgilisini, en akıllısını, en ahlaklısını seçti ve onun adı da Melih Şah, Melik Şah'tı. Zaten konumuz da Melik Şah üzerinden gidecek. Babası onu ve Alparslan onu veliaht olarak tayin etti. Alparslan bin yetmiş birde Malazgirt'te Bizansları yendikten sonra geriye dönüyor. Tahran'a, İran'a dönüyor. Tahran'ın Rey bölgesi vardı o zaman. Orada ona suikast düzenleniyor ve şehit ediliyor. Büyük bir ihtimalle zaten kabri de benim bir takım araştırmalarıma göre Tahran'ın Rey bölgesindedir. Kabri orada bulunmaktadır.
Zaten kıymetli kardeşlerim, bizim atalarımız, ecdadımız hepsi İran'dan gelmişlerdir. Horasan tarafından gelmişlerdir. Alparslan da zaten İranlıdır. Selçuk Bey de İranlıdır. Melikşah da zaten o bölgede dünyaya gelmiştir. Evet, Alparslan vefat etmeden önce Melikşah'ı veliaht olarak zaten aktarmıştı, ilan etmişti, insanlara duyurmuştu. bin yetmiş iki yılında tahta Melikşah geçiyor ve Melikşah zamanında Büyük Selçuklu İmparatorluğu daha da genişlemeye başlıyor. Birçok yeri ele geçiriyor. Batı tarafına fetihler düzenleniyor. Ee, Irak tarafı ele geçiriliyor. Anadolu'nun büyük bir bölgesi ele geçiriliyor. O zaman zaten e, Müslümanlaşıyor, Türkler yerleşiyor Anadolu'ya. Unutmayalım, Melikşah zamanında ve konumuz da zaten Melikşah üzerinde. Melikşah Bağdat'a kadar da gidiyor ve Bağdat'ta belli bir süre yaşıyor, belli bir süre kalıyor. İşte tam o dönemde gerçekleşiyor bu anlatacağımız olay. Melikşah orada bulunurken, orada yönetimine devam ederken tabii Şiilerle karşılaşıyor, Sünnilerle karşılaşıyor, diğer mezheplerle veya diğer dinlerin alimleriyle, önderleriyle karşılaşıyor. Bir gün Şii alimlerinden birisi kendi sıkıntılarını, problemlerini halledilmesi için Melikşah'ın huzuruna geliyor. Melikşah'a dertlerini, sıkıntılarını söylüyor. Şii Caferi alimi. Sıkıntısını, problemini söyledikten sonra huzurundan ayrılıp gidiyor. Sarayda bulunan diğer mezhebin alimleri var, önde gelenleri var. O gittikten sonra onu çok kötülüyorlar. Ve onun kafir olduğunu söylüyorlar. Melikşah çok rahatsız oluyor, şaşırıyor, taaccüp ediyor. Yani ne demek diyor, yani şimdi Şiiler, Caferiler Müslüman değiller mi? Hayır diyor, onlar Müslüman değiller. Neden diyor? Onlar sahabileri kafir olarak görürler, sahabilere küfrederler, Kur'an'ın tahrif olduğuna inanırlar, Hazreti Ali'nin peygamberden üstün olduğuna inanırlar vesaire. Bir sürü iftira, töhmet orada Melikşah'ın huzurunda söylüyor. Melikşah çok, çok taaccüp ediyor, çok şaşırıyor, daha da çok şaşırıyor. Yani bunlar şimdi Müslüman değiller mi diyor? Hayır diyor. Bunlar kafirlerdir. Oradaki şahıslardan birkaç tanesi böyle söylüyor. Ardından ne kadar diyor Şii Caferi var e, Müslümanların içerisinde? Hemen hemen yarısı diyorlar. Daha da çok şaşırıyor. Yani Müslümanların yarısı kafir öyle mi? E, konuyu çok merak ediyor. Çok e, kendisine ilginç geliyor ve araştırmaya karar veriyor. Tabii kendisinin veziri var. Nizamül Mülk adında çok bilgili hekim bir kimse.
Asıl onunla bu meseleyi konuşmaya başlıyor, ona danışıyor ve Şiiler, Caferler hakkında bilgi istiyor. Sünnilerle olan ihtilafları soruyor. Nizamül Mülk bu konulara girmeyelim efendim diyor. Çok tehlikeli bir konu, çok hassas bir konu. E neden diyor? E, çünkü diyor yani bu daha önceden bu meseleler hakkında bir takım savaşlar olmuş, bir takım ihtilaflar olmuş. Sizin yönetiminiz için tehlikeli olabilir diyor böyle şeyleri gündeme getirirsek. Melikşah bunları duyunca daha da çok meraklanıyor ve neticede emir veriyor, destur veriyor. E, Şii alimlerinden on kişi, Sünni alimlerden de on kişiyi davet edeceksiniz ve üç dört gün boyunca sürekli e, ihtilaflı meseleler konuşulacak. Ben gerçeği göreceğim diyor. Gerçek ne olduğunu anlayacağım. Gerçek neyse, hak neyse onu kabul edeceğiz. Eğer gerçek Sünniler tarafındaysa Şiilere diyeceğiz ki, Caferlere diyeceğiz ki kardeşim kendinizi düzeltin, bu yanlışlardan vazgeçin. Yok Şiiler haklıysa onların haklı olduğunu kabul edeceğiz. Onların hak olduğunu kabul edeceğiz. İnançlarını kabul edeceğiz diyor. Neticede Nizamül Mülk on beş gün içerisinde bir toplantı düzenlenmesini sağlıyor ve üç gün, dört gün bu toplantı sürüyor. Şii alimler bir tarafta, Sünni alimler de bir tarafta. Melikşah'ın huzurunda, tabi bütün devlet adamları, devlet erkanı orada, ileri gelenler orada. Düşünün bir Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun en önde gelen isimleri oradalar. Ve onların huzurunda bu toplantı, bu söyleşi, bu münazara gerçekleşiyor. E, hangi konularda? Tabi başta sahabiler konusunda, arkasından Kur'an, tevhid, nübüvvet, risalet, imamet, meat, Hazreti Fatıma hakkında, İmam Mehdi hakkında ve özellikle belli başlı bu ihtilaflı meseleler hakkında üç dört gün uzun uzadıya konuşmalar gerçekleşiyor. Bu konu hakkında bir de kitap yazılıyor. Yazan kişi de bu toplantıyı izleyenlerden birisi. Zaten Melikşah Hazretleri emrediyor. Bu toplantıda konuşulan, sohbet edilen her şey diyor yazılacak. Her şey yazılması gerekiyor. Tarihte kayıt altına alınması gerekiyor. Doğru neyse, hak neyse ortaya çıkması gerekir diyor. Bundan dolayı birkaç kişi yazıyor. Bunlardan birisi de Mukatil bin Atiye. Nizamül Mülk'ün vezirin damadı. O yazıyor bu gerçekleri. Zaten Bağdat Alimleri Konferansı diye bir kitap yazıyor kendisi. O kitap da Türkçe'ye tercüme edilmiş. Lütfen internete girin. yüz sayfa yaklaşık. Açın, bakın, okuyun, istifade edin.
Neticede güzel bir şekilde o tartışmanın detayları da orada toparlanıyor, yazılıyor. üç dört günün sonunda Melikşah Hazretleri Şia mektebini, Caferi mektebini kabul ediyor. Onun hak olduğunu anlıyor. Nizamül Mülk de kabul ediyor ve bu kitabı yazan Mukatil bin Atiye de kabul ediyor. Birçok kişi kabul ediyor. Tabii kabul etmeyenleri de zorlamıyor Melikşah. Herkesi kendi inisiyatifine, iradesine bırakıyor. Ama kendisi bu gerçeği, bu hakkı, bu hakikati anlamış oluyor. Dolayısıyla Şii, Caferi bir Müslüman oluyor. Tabii kıymetli kardeşlerim, kısa bir süre sonra çok genç yaşta e, Melikşah'a suikast düzenleniyor ve şehit ediliyor. Mezhebini değiştirdiği için, inançlarını değiştirdiği için. Elbette şunu söyleyelim hemen parantez içerisinde, yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes Müslümandır. İster Sünni olsun, ister Caferi olsun, ister Hanefi, ister Şii, fark etmiyor. İster Alevi, hangi mezhepten olursa olsun La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa Müslümandır. Kanı, canı, malı, ırzı, namusu diğer Müslümanlara haramdır. Burada büyük bir ihtimalle yönetimin içerisinde e, çok aşırı tekfirciler vardı, radikaller vardı. Bunlar Melikşah Hazretlerinin Şii Caferi olmasına tahammül edemediler ve onu zehirleyerek şehit ettiler. Tabi e, Melikşah'tan önce veya sonra Nizamül Mülk'ü de şehit ediyorlar. Onu da öldürüyorlar. Hatta Mukatil'i de bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam bu olayları, bu meseleleri, bu konuları yazan kişiyi de şehit ediyorlar. Onu da öldürüyorlar. Evet kıymetli kardeşlerim, e, Türkler, Türk Müslümanlar, Müslüman Türkler daha doğrusu e, gerçekten Ehl-i Beyt mezhebini, e, Şia-i Caferi'yi kabul etmiş, onların mektebine, mezhebine hizmet etmiş insanlardı ve insanlardır, hala devam etmektedirler. Bizim Anadolu'da da zaten Ehl-i Beyt sevgisi aşılanmış bir vaziyettedir. Mevlana tarafından, Şems-i Tebrizi tarafından, Yunus Emre tarafından, Pir Sultan Abdal tarafından ve daha birçokları tarafından e, Türklere e, bunlar aşılanmıştır. Türkler Ehl-i Beyt'i sevmektedirler. Daha çok onlara yatkındırlar. Ehl-i Beyt inançlarına daha çok yatkındırlar. Bugün mesela bizim Türkiye'mizde birçok Türk zaten Ehl-i Beyt mektebindendir. Azerbaycan'a baktığımız zaman Azerbaycan neredeyse hemen hemen hepsi Ehl-i Beyt mektebinden. İran'a bakıyoruz. İran'daki Türklerin neredeyse hepsi yine aynı şekilde böyle. Irak'taki Türkmenler de böyle. Diğer bölgelerdeki bütün e, Türkler de bu şekildedir. Elbette biz ırkçı değiliz. Bizim meselemiz Türkçülük değil, Turancılık değil. Böyle bir derdimiz yok bizim. Ama sadece E, birkaç gün önce bir kardeşimiz sormuştu. Melikşah ve Nizamül Mülk kimlerdir, nelerdir, inançları nelerdir diye. Ben de daha öncelerde okumuştum ama yıllar önce okumuştum. Şimdi tekrar bir araştırdım, bir baktım. Gerçekten çok calip, çok etkileyici bir hayat olmuş. Allah rahmet eylesin. Allah hatalarını, günahlarını bağışlasın. Peygamberimizle ve Ehl-i Beyt'le mahşur etsin o şehitleri. Kıymetli kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.